İnnellezîne ferrakû dînehum ve kânû şî'an leste minhum fî şey diye başladı. Dinlerini paramparça edenler, dinlerinde ayrılığa düşenler, din içerisinde fırkalara bölünenler, leste minhum fî şey, sen onlarla hiçbir ilişkin yoktur. Sen zira birleştirme peşindesin, insanlar bir ve bütün olsun diye uğraşıyorsun. Onlar habire parçalara ayrılıyorlar. Senin onlarla hiçbir ilişkin yoktur ifadesini kullanıyor. Merhum milli şairimizin girmeden tefrika bir millete düşman giremez, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez ifadesi de bu ayetlerden ilham alınarak söylenen sözlerdir. İnsanları yenmek mi istiyorsunuz? Böleceksiniz, parçalayacaksınız, çok basit yenersiniz. Rabbimiz de öyle buyuruyor. İşte dinlerini paramparça edenler, bölenler, onlarla senin hiçbir ilişkin yoktur. Leste minhum fi şey, innema emruhum ilallah. Onların işleri Allah'a kalmıştır. Feyunebbi'uhum bima kânû yef'alûn. Onların yaptıklarını netice itibariyle Allah onlara haber verecektir. Ne kadar yanlış yaptıklarının ceremesini öyle ya da böyle ödeyeceklerdir ifadesine yer veriyor. Sonra genel bir kural var. Kur'an-ı Kerim'in, İslam'ın net ifadelerinden bir tanesi. Men câe bil haseneti felehu aşru emsâliha. Kim bir iyilik yapar ise onun on katıyla mükafat görür buyuruyor Rabbimiz. Bir iyiliğe on sevap dediğimiz hadiseyi Rabbimiz ifade ediyor. Bir güzel iş yaparsan on katıyla mükafatlandırılırsın. Peki hemen akla geliyor, peki bir günah işlersem, yanlış yaparsam insanız, o zaman nasıl olacak derseniz adeta buyuruyor Rabbimiz, onu da ifade ediyor. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ, ama kim bir kötülük işler, yanlış bir iş yapar ise فَلَا يُجْزَى اِلَّا مِثْلَهَا, o sadece onun dengiyle cezalandırılır. İki katı bile değil, tam dengiyle cezalandırılır. Allah dilerse onu da affeder. Allah'ın rahmetinin, bereketinin, mağfiretinin bolluğunu özellikle vurguluyor Rabbimiz. Çünkü o Rahmandır, Rahim'dir. Hele bu Ramazan ayında insanların o Rabbimizin merhametine sığınmaları, Ve yaptıkları en ufak bir iyiliğin on katıyla mükafatlandırılacağını unutmasınlar der gibi Rabbimiz bu ayetlerle bize hitap ediyor. Ve bundan sonraki ifadelerde bir de وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى diye bir ifade geçti. Hiç kimse kimsenin yükünü yüklenmez buyuruyor Rabbimiz. Suç şahsilikle alakalıdır. Kim bir suç işlemişse onu mutlaka kendisi onun karşılığını görür. Yani insanlar arasında bazen densizlik yapıp da ya hadi şu, şuraya gidelim, günaha teşvik ederek insanları, şayet bir günahı varsa benim boynuma dediklerini duymuşsunuz. İşte Rabbimiz böyle bir şey yok diyor. Kim bir günah işlemiş ise onun karşılığını kendisi görecektir. Kimse bir başkasının yükünü, günahını yüklenemez. Ama böyle bir teşvik var ise artı o teşviğin karşılığını ceza olarak teşvik eden de görür ama yapan da mutlaka onun cezasını görecekler. Yani kurtulamayız. Allah bize akıl vermiş, Allah bize şuur, irade vermiş. Yanlış şeylere birileri teşvik etse bile gitmememiz gerekiyor. Ne kadar derse ki günahı benim boynuma, onun bir manası, ehemmiyeti yoktur buyuruyor Rabbimiz.